P T T'den Ekim ayı sosyal yardım paraları. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ihtiyaç sahibi ailelere destek ödemesi verecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Ekim ayında dar gelirli ailelere ileteceği sosyal yardımlara ilişkin araştırmalar yapılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın iki gün önce yaşlı ve engelli aylığı ödemelerini vatandaşların hesaplarına aktarmasının ardından, çeşitli sosyal yardım ödemeleri merak konusu oldu. Toplamda üç virgül yirmi beş milyar T L tutarındaki yaşlı ve engelli aylığı ödemesi sonrasında bakanlığın resmi internet sitesi üzerinden kamuoyuna bilgi verilirken, Aile Destek Programı bünyesinde yer alan çocuk bileşeni desteğinin hangi tarihte iletileceği araştırılıyor. Ekim iki bin yirmi üç Sosyal Yardım Ödemesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Ekim ayında da Aile Destek Programı ödemesini iletecek. Söz konusu program kapsamında hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre sekiz yüz elli T L ile bin iki yüz elli T L arasında değişen tutarlarda ödemeler yapılacak. Aile Destek Programı ödemelerinin yanı sıra, program bünyesinde yer alan çocuk bileşeni desteği de merak ediliyor. Geçtiğimiz aylarda olduğu gibi Ekim ayında da hane içinde bulunan çocuk sayısına göre üç yüz elli T L ile altı yüz elli T L arasında değişen çocuk yardımı verilecek.